Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz acaba? Sorabilir miyim?
Oha!
<laughs> Babana niye çarpıyorsun?
Oha!
Kalkıyor baba, kalkıyor. Kalkıyor, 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 koş. Yoruldun değil mi? <laughs> Ne yapıyorsun? İyice şaşırdınız. <laughs> Yavaş. Baban nerede? Yuh Can ya.
Ben ne yapıyorum ya?
Bunu yapan çocuklara kızıyorum. Benim kocam yapıyor. Dur yavaş yavaş. Yavaş. Yuh Can, yapma şunu ya. Can! Hayatım, yaptığın harekete bak.
Ben şöyle
<laughs> Belin acıyacak.
Can! Baban da ileride.
Hadi tatlını binelim.
Bir anda bırakma ama masalı. <laughs> Yavaş. Masal sıkı tutun anneciğim. Çocuk zıplıyor resmen hayatım. Yavaş. Can.
O zıplıyor, uçmuyor ya.
Zıplıyor ama. Elimin kaysa düşecek çocuk.
Bırakma sen elini.
Tamam artık yeter mi?
Ya baba kaydırakta oynayalım. Baba kaydırakta oynayalım.
Sevmedin mi bunu? Dur, ineceğim diye uğraşıyor.
İneceğim. Atlayacağım bak şurada. Bakayım.
Can.
Ya ineceğim.
Can bak elinde bıraktı Can.
Ya yapma artık. Ya baba ya yapma. Yapma ya. Yapma anne ben indim. Anne.
Hayatım. Bırak da insin çocuk.
Spor yap.
Bak düşecek Can, lütfen.
Oradan atlayamıyor mu?
Ya yapma ama. Baba ya diyorum tam ya.
Ya düşecek çocuk, ne yapıyorsun hayatım? Can, Can. <laughs>
Atladım.
Şş, babam bir kalksa.
Baba. Baba o kaydırakta oynayalım. Hadi kaydıraklara gidelim.
<laughs> Sen oradan çıkabilecek misin?
Baba çıkıyorum. Takla attım. Anne şu babamı yakaladı. Gidelim.
Ne güzel ya.
Öyle. Öyle kalıyorum.
Anneciğim baban iyice delirdi. Çocukluğu aklına geldi galiba.
Bye. Kaydık.
Üstüm batırdı.
Normal değil mi hayatım? <laughs> O kadar cebelleşiyorsunuz.
Ben de alacağım. Ben seni sallıyor mu?
Babanı mı sallayacaksın?
Ya sen yan taraftakine mi sen?
Dikkat et ama. Dikkat et. Yavaş Masal.
Ben küçüğüm.
Sen küçüksün evet, sallan işte.
Ben küçüğüm.
<laughs>